Spontane Futbol Show üçüncü programla karşınızdayız. Bugün harika konu başlıklarımız ve harika bir konuğumuz var. Ama geçmeden önce tüm İslam alemini Ramazan ayını kutlar ve e, tüm tıpçıların on dört Mart bayramını kutlarım. Siz videoyu izlediğinizde büyük ihtimal geçmiş olacak ama tıp bayramını kutluyoruz. Nasılsın?
Vallahi biraz hastayım.
Geçmiş olsun, hayırdır?
Ee, boğazım şiş. Ateşim var. Yani var da var.
Kardeşim ona rağmen gelmişsin, seni de tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Ben
Gerçekten büyük özveri.
geçen hafta maça gittik biliyorsun.
Evet, süperdi.
Seninle beraber.
Galatasaray maçına gittik Rizespor'la. altı tane.
Ben Fenerliyim bu arada.
<laughs> Ona rağmen geldi.
Silah zoruyla girdik. Silah zoruyla girdik. Fener'e so- e, karşı tezahüratlarda çok sallamadım. Gollerde de hafif. Icardi'nin gole sevindim de diğerlerini çok.
Ve Fenerli olmasına rağmen kaşı gözü sarı kırmızıya boyadı. Fotoğraf şuraya koyduk. Kaşı gözü sarı kırmızı. Aşkın olayımı söyledi. Kerem Demirbay'ın hat-trick'te yeri göğü yıktı gerçekten.
İyi rol, iyi rol yaptı.
Şaşır <laughs> Şaşırttı beni. Evet. Konu başlıklarımız neler?
Konu başlıklarımız ilk olarak bugün dediği gibi bir tane konumuz var. Ee, ilk olarak genel bir yorum, ligi yorumlayalım istersen.
Evet.
Sonra konumuzu alıp skorlarla beraber devam ederiz. Senin ekleyeceğin var mı?
Lig yarıya girdi. Yani bir yarı değil de Ramazan dolayısıyla ufak para verildi diyelim.
Evet, lig yere girdi.
Ee, biz de evet O K K var.
Kupa var. Kupada aynen O K K var. Kupaya da katılan takımlara başarılar. Onu da bir değiniriz zaten.
Değiniriz. Evet. Geçelim videoya.
Evet, puan durumumuzla başlayalım. Birinci sırada Dinamo Neşter maç eksiğine rağmen liderliğini koruyor. River Plate bir maç eksi olmasına rağmen otuz iki puanla lider.
Evet.
River Plate de, e, on dört maç oynamış otuz iki puanla. Nucleo City on üç maçta otuz bir puan. Bir maçları, ay bir puanları silindi biliyorsun. O yüzden, o yüzden lider olamıyorlar gibi.
Geçmiş olsun bu arada. Aa, o bir piyon olsaydı lider miydiler? Harbi liderlermiş.
Evet. Garip. Atletico Matrix on dört maçta yirmi dokuz puan. Onlar da Neşter'e yenildi. Anjiyo Milan on üç maçta yirmi. Tsubasa on iki maçta on yedi. Tsubasa bayağı geride kalmış gibi maç anlamında.
Evet, maç anlamında öyle.
Celta Vertigo on dört maç on altı puan. Ah bak burada kopmuş lig ama. Aston Villa.
Aston Villa sekiz puanlı, evet.
Aşağısı bir aşağısı yakın diğer evet.
Küme düşmeme yarışı var orada. Adeta.
Şey gibi olmuş. İlk dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Evet.
Bir üçe bölünmüş lig.
Anjiyo Milan'la Tsubasa arasında bir beşincilik yarışı var.
Evet.
Ee,
Celta Vertigo'yu da davet, davet, dahil edebiliriz oraya.
Celta Vertigo ikinci yarı iyi başladı.
Evet, iyi başladı.
Aston Villa e, kayıplarla beraber iyice kötü bir puanları silinmiş onların da bu arada. Röportaj vermemeden dolayı.
Aa.
Bayern Memran yedi puanda. Onların da on iki maç. Tsubasa ile aynı. Onların da bayağı yoğun bir fikstür bekliyor gibi. Olympique Lyon on dört maç yedi puan. Empoli on üç maç altı puan sonuncu. Onların da bir puanı silinmiş. Röportaj verme, onlar da röportaj vermemeden dolayı.
Onların neden? Ha, röportajdan. Evet, komitemiz röportajdan önem veriyor. Anlaşıldığı üzere. Konuğumuzu izninizle çağırıyoruz. Anjiyo Milan, takım kaptanı, komitenin en güzide üyelerinden Enes Mayda.
Evet Enes Mayda.
Evet.
Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Beni buraya davet ettiğiniz için.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz bu teklifimizi kırmadığın için.
Evet. Öncelikle istersen bir genel yorumunu alalım lig hakkında.
Enes Mayda kimdir? Öncelikle bunu...
Ha. Ya beni şimdi tanımayan yoktur büyük ihtimalle. De. Ee, Enes Mayda bir tıp dönem dört öğrencisi, e, Anjiyo Milan kaptanı e, ve komitenin de stajyer bir güzide üyesi. E, onun dışında bir vasfım yok böyle yani.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Bu şekilde daha sade bir insan.
Anjiyo Milan ne zaman kuruldu? Ne zamandır kaptanısın yani?
E, Anjiyo Milan iki bin kaçtı? yirmi birlikte kuruldu zaten Tsubasa. Yani o zaman takımlarından galiba.
Hmm.
E, ilk kurulan takımlarından. Yani tabii Dinamo Neşter ligden de önce var olan takım olduğu için. O ilk kurulan. Ondan sonra kurulan bütün takımlar da ilk kuruldu. iki bin yirmi iki miydi? yirmi iki idi galiba.
yirmi iki.
Pandemiden sonra kuruldu. O zamandan beri Anjiyo Milan kaptanıyım. Şükür elhamdülillah. E, takımımızı da elimizden geldiğince iyi yerlere getirmeye çalışıyoruz diyelim. Çabalıyoruz.
Stajyerlik ne zaman bitiyor?
E, stajyerlik, şimdi doktorluk için mi, komite için mi?
Komite için.
E, komite için seneye inşallah bir görev alabilirsek, e, bir göreve uygun görülebilir, görülürsek, işimizi yapabileceğimiz belli olursa seneye inşallah stajyerlik bitiyor. Öyle diyeyim.
Ben e, tabii sözünü kestim. Tamam. Ben şunu eklemek istiyorum. Anjiyo Milan diğer takımların aksine tüm de dönemleri barındıran bir kulüp. Yani dört var, üç var, iki var, bir var. Ama diğer kulüpler daha çok kendi dönem arkadaşlarıyla kurulmuş. Bunu e, sağlayabilmek de gerçekten çok önemli bir meziyet. Seni tebrik ediyorum öncelikle. Ne diyorsun? Beşinci, beşincilik yarışı.
E, ilk olarak bu e, dönem e, curcunası mı diyeyim, dönem e, birlikteliği mi diyeyim. Bu konu hakkında küçük bir parantez açayım. Şöyle bir şey var. E, şu an takımın içinde bir uyum var. Bir arkadaşlık var. E, hani bu tek benden kaynaklı bir şey değil. Tamam. E, benim çok
Yemeğe çıkma oluyor mu?
yemeğe çıkma kendi aralarında oluyor.
Kolej havası, dronlar.
Şimdi dönem farklı olabilir ama çok ortak bir noktamız var. Bir iki tane file olsa da hepimiz Fenerbahçe'yiz.
Aa.
Tabii.
Oo.
Tabii.
Anjiyo Milan'a sevgim arttı.
<laughs> Sen bir transfer sezonunda bir değerlendirelim.
<laughs> Galatasaraylı olanlar kimler?
<laughs> İyi olabilir.
Abdurrahman Şener. Bir tane de Beşiktaşlımız var. E, Arif. Buradan sana selam olsun.
Beşiktaş çok eziliyordur yani. G S şampiyonluk yarışında falan da.
Ya şimdi Beşiktaş'a laf yok tabii. Şimdi Arif'in üzülmesin. Ama Abdurrahman'la bir hesaplaşmamız var.
Yalnız sezon sonunda Abdurrahman Şener bayağı sevinecek gibi. Tek sevinecek olacak gibi.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bakacağız.
Neresi sevgili?
Bakacağız. Daha şu an iyi gidiyor. iki puan fark var. Ee, bir nevi Anjiyo Milan e, Tsubasa çekişmesi var orada da.
Evet.
Ee, bizden kim beşinci olursa şampiyon da olacak gibi düşünüyorum. Bakacağız. Sene sonunda. Ee, lig hakkında şöyle.
Lig hakkında başka eklemek istediğin var mı?
E, şimdi ilk dört, e, ben bunu gelmeden önce de düşündüm biraz.
Mesela şampiyon kim olur sence?
E, çünkü çok spesifik bir soru. E, takımların en azından sene başında biraz kendine has bir oyunu vardı. Sonuncunun bile. Sonrasında bir yerden sonra her şey mentalle bitiyor. Bir yerden sonra kırıldı.
Evet, kesinlikle.
Sebebi şu, e, tabii belli başlı olaylar oldu sene başında. Bazı insanlar motivasyonunu kıracak. E, onun dışında ilk dört e, çok sabit kadrolar var. Ne oynadığını bilen takımlar. E, ve hepsinin, dikkat ettim ben ilk baştan, hepsinin kendine has bir oyunu var. Çok farklı olarak. Dinamo Neşter'in e, geriye yaslanmalı ve hücumda bireyselle, bireysel, bireysellikle gol bulmaya çalışan bir taktiği var. Genelde kapanırlar, kapanarak oynarlar.
Sivasspor gibi takım bir tık yani. Büyükler yani şey.
Atletico Madrid daha iyi olabilir.
Evet, Atletico Madrid.
Evet.
Atletico Madrid.
Atletico Madrid daha mantıklı.
İleride bir Memphis Depay'ları var. O da Abdülmuttalip abi.
Abdülmuttalip abi e, çok hızlı. Onun yanında bir de Batuhan abiydi galiba.
Aa evet, Batuhan abi o da.
Musa abi de var.
dokuz numara. Musa abi de var.
Musa o da Karadeniz.
Musa abi şutlar.
Şimdi Musa abi gocunmasın ya da Abdülmuttalip abi. E, Batuhan abi tutması daha zor. Gerçekten. Şimdi ben biraz cılız bir insanım. Bana verdiler. Normalde bizim stoperlerde Burak var. Burak'ın tutması gerekiyor. Ben tuttum. Yapışıyorum. Yükleniyor üstüme ve her topu iyi indiriyor. Yani o e, Batuhan abi o takımda e, Dinamo Neşter'de gerçekten harcanıyor değil.
Harcanıyor mu?
O takımı iyi noktalarda tutan bir oyuncu. Gerçekten.
Kesinlikle.
Sağlam bir pivot santrafor. Onun dışında şimdi hücumlarını da güçlendirdiler. Doğru noktaya bir transfer yaptılar. Yazan Nata'yı aldılar. Çünkü taktiğe de uyuyor. E, Sebebi takım kapanıyorsa ve hücumda bireysel kullanıyorsa sen bireysel şutör birisini alırsın.
Evet.
Yazan Nata zaten şutör birisi.
Evet, kesinlikle.
Muazzam bir şutör. O açıdan Dinamo Neşter iyi. Ama onların da handikapları var. Ki şöyle gol bulamazlarsa e, yoruluyorlar.
Yoruluyor.
İkinci yarıda düşüyorlar. E, o açıda şöyle kapatıyorlar tecrübeyle. E, kesinlikle oyundan hiç düşmüyorlar. Ne kadar geriye düşerlerse düşsünler. Bunu kendi takımıma bir e, öz eleştiri olarak ve Dinamo Neşter'e bir övgü olarak söylemek istiyorum. Biz dört iki öne geçmiştik ilk yarıda onlarla maçlarda. Ve gayet de iyi oynuyorduk. İkinci yarıda hiç düşmediler. Takır takır oynadılar. Biz iki gol yiyince düştük. Ve yedi dört bitmişti yanlış hatırlamıyorsam.
Aa,
Tabii.
İyi dönmüşler.
Ee, iyi döndüler.
bayağı iyi dönmüşler.
Ve gıkları çıkmadı. Hani orada bir şey, kendilerine de kızıyorlardı. O açıdan Dinamo Neşter tecrübesini iyi kullanıyor ligde.
E, ama şahsen e, bir sürpriz olmasa şampiyon olabileceklerini düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun.
Aynen.
Bomba. Kırmızı çizgi.
Kırmızı artta kırmızı.
<laughs>
Ver kırmızıya.
E, çünkü dediğim gibi o yorgunluk bir yerden sonra onların handikapı olacak. E, eğer hani bir şey olmazsa, sürpriz olmazsa. Çünkü Nükleo da çok şey geliyor, sağlam geliyor aşağıdan. River Plate e, puan kaybetmesine rağmen e, rakiplerinden birisine o da iyi geliyor. Matrix şahsen bu dörtlü arasındaki en sağlam oyun olan Matrix oyuncular olarak. Daha kuvvetli bir oyun var. Şahsen benim takımı sahaya çıkardığımda e, Matrix dışında diğer üçüne, tabii buradan her takımdan arkadaşım var. Hiçbiri bana laf etmesin. <laughs> Matrix dışında hepsini yenebiliriz galiba diye düşünüyoruz. Ki hepsinde Nükleo dışında öne geçtik. Fakat Matrix'te şeyi hissediyorsun. Karşına geliyorlar ve diyorsun ki abi evet o, o şeyi bir hissediyorsun.
Psikolojik üstünlük çok fazla. Evet.
Baskıyı kuruyorsun da. Çünkü onların da kendine ait bir şey var. Neşter'e benziyor onlar. Üç tane çakılı, iki tane pırpır kanat. Tabii bu küçük olaya da ne kadar <laughs> şey olur bilemeyiz ama topu ayaklarını tutuyorlar abi. Şimdi Thor'un zamanında e, Thor'un daha pasif kalıyordu. Ama Alperen'le birlikte şanssız bir sakatlık. Buradan e, Thor'una geçmiş olsunlarını iletiyorum.
Geçmiş olsun bu arada.
Ama e, her hayırda da her şerde bir hayır vardır gibi düşünebiliriz. Alperen oraya çok cuk diye oturdu. Çünkü e, çok hızlı, Şimşir'e de benziyor, Furkan'a da benziyor. Ayakları çok iyi ve bizi bitiren oydu şahsen. beş bir yenildik ama sağlam vuruyor yani. Çok sağlam şutları var.
Evet kesinlikle. Zaten e, biz Tsubasa olarak Alperen'i aramızda görmeyi çok istemiştik zaten bizim dönemden. E, gelseydi çok mükemmel bir transfer olacaktı ama kaptırdık Matrix'e. Ve şu an orada da zaten harika bir performans sergiliyor. Yol açık olsun.
Yani senin adayın şimdi Matrix mi?
Şimdi bir puanlara bakabilirsek e, biraz zorlanacaklara benziyorlar ama ben Matrix'in ikinci nükleonunda şampiyon olacağını düşünüyorum. Öyle diyeyim.
Nükleo şampiyon.
Aynen, Nükleon'un şampiyon olacağını düşünüyorum. E, Matrix'in de ikinci olacağını düşünüyorum. Eğer düşmezlerse. Çünkü ligin sonuna doğru tamamen iş tecrübe ve oyunun kuvvetliliğine kalıyor. Yani bu yüzden hani Dinamo Neşter ikinci olabilir. Buna lafım yok. Çünkü onların tecrübeleri çok yüksek.
River'ı son attığın gibi.
River dördüncü olur diye düşünüyorum. Sebebi onların da kuvvetli bir oyunu var ama sürekli geri düşüyorlar ve mental olarak ne zaman kırılacakları belli değil. Yani e, emeklerini heba etmek değil amacım ama sürekli geri düşüyorsan bir sıkıntı vardır. Yani en basit takımından, hani en sonuncu takımından, basit demeyeyim kimseye şey yapmıyorum. En sonuncu takımından birinci takıma kadar hep geri düşüyorsan orada bir sıkıntı var. Sen bir de ilk ikideysen bunu çözmen gerekiyor.
Şimdi teker teker takımları incelersek orada da River Plate'de de farklı bir oyun var. Mesela onların en kuvvetli olduğu yer bekli.
Doldur boşaltı çok iyi yapıyorlar.
Doldur boşalt çünkü çok uygun adamları var.
Evet.
Ee, nasıl desem, ligde çoğu takımda olmayan duran top organizasyonlarını takır takır yapıyorlar.
Evet.
Ortayı karıştır. Tabii burada birazcık teoriye giriyor ama ortayı karıştır. Ne bileyim, e, Melih'i koy. Orta şeyi kullan ceza sahasına. Arkada kendini unutturan Alican. iki üç tane gol var öyle zaten.
Evet.
Ve bu oyun açıyor bir yerden sonra. Duran top olmasa bile uzaktan şutlar. Alican çok tehlikeli bir bireysel faktör orada. E, bunu insanlar genelde atlıyor.
Çok hareketli.
Çok da hareketli ve şöyle bir şey oluyor. Şimdi defans olduğum için birazcık daha iyi e, şey yapabiliyorum. Tecrübe ettim şahsen. Şimdi ceza sahası içerisinde tutabiliyorsun adamı ama çok uzakta olunca onun hücumcunu tutması gerekiyor. En geriden geliyor. Ve sen hücumcu yani onu tutmasını söylemezsen kesinlikle unutturuyor kendisini. İçeriye koşu atıyor. Ve biz de yedik öyle bir tane gol yanlış hatırlamıyorsam. Ki çoğu takım yiyor. Problem burada.
Alican'ın imza vuruşu var. Hep üst. E, kalenin üstüne vuruyor. Ben ne zaman Alican golü görsem hep kalenin üstüne vuruyor.
Genelde ayak içi bir de.
Ayak içi kale üstüne ve zaten imza hareketi suyu yapıyor.
Sağlam vuruyor yani. Böyle biraz.
Dediklerine katılıyorum. Çok inanılmaz bir e, hızı ve şut gücü var bence de.
Ben River Plate'e şey anlamında katılmadım. Yani bence dördüncü olacaklarını çok düşünmüyorum ben ama tabii senin fikrine de saygılıyım. Ee, Matrix büyük maçlarda bir tık kaybediyor gibi ya.
Evet. Ya orada e, Nükleo maçı başlangıçta çekişmeli geçiyordu. Benim beklemediğim bir sonuçtu şahsen Nükleo maçı.
Bence nükleer olanlar da beklemiyordu.
Evet. <laughs> Öyle de bir şey vardı. Zaten birazcık orada şey kralı oldu. Nükleo orada biraz zorlanırız diye düşündü. Hatta bence Matrix'te Nücleo'da ikisi de puan kaybına okeydi. Bekliyordu. Diğer maçları kazanalım. Kaybetmelerini bekleriz. Ama Nükleo bu kadar e, şey bir sonuç beklemiyordu bence. Hani garanti bir sonuç beklemiyordu.
Evet.
Bir iki golde de garip şeyler oldu orada bir hakemle alakalı. Ama ondan sonra hani Matrix gibi bir takımın orada düşmemesi gerekiyor.
Düşmemesi lazım.
Ama bayağı da gol kaçırdılar orada. Karşı karşıya da yanlış hatırlamıyorsam.
Yani benim anladığım kadar sıralama Nükleos, Atletico Matrix, Dinamo Neşter ve River Plate olarak oldu.
Aynen. Yani yüzde doksan öyle olur diye düşünüyorum.
Tamamdır. Tamamdır.
Senin nasıl kardeşim?
Benim şampiyonum bence River Plate olacak. Ee, ikinci Neşter, üçüncü Atletico Matrix, dördüncü de Nükleo olarak düşünüyorum. Sen?
Ben bir Dinamo Neşter diyorum. iki Matrix, üç River Plate, dört de Nucleos'ta. bir ile dört e, değişeceğini düşünmüyorum ama iki ile üç değişebilir. Bakalım.
Peki size bir soru soracağım şimdi.
Tabii.
Alttan birisi dördüncülüğü zorlar mı sizce?
Ya
Tsubasa ya da Anjiyo.
Valla Maalesef.
Alınmaca gücen, alınmaca gücenmece yok. Fikirleri söyleyin yani.
Maalesef zorlayamayacak gibi. Çünkü makas açılmış. Yani on iki
Yani ikisi de mesela maç sayılarını eşitlesek altı puan fark oluyor yine. altı puan farkla Matrix iki maç yenilecek ve iki maç
yani açıkçası e, Tsubasa'nın bir silinen dört puanı var.
Yani
Steteskop'tan üç puan silindi. Bir de e, bazı sağ olaylarından ötürü bir puan silindi. Silinen dört puanı var. Silinmeseydi yirmi bir kaç puan oluyor?
olabilirdi.
yirmi bir.
yirmi bir, üç de alsa yirmi dört oluyor. Yani beş puan fark oluyor o zaman.
Bir ihtimal olabilir.
Evet. O zaman belki olabilir derdim de şu an
Pardon, pardon. iki puan fark oluyor. Eğer her maçı yenerse, iki maçı da yenerse iki maç eksiği var.
iki puan. Oo çok iyi. Doğru, iki maç eksiği var. Evet. O zaman olabilir derdim de şu an gerçekten makas açıldı. Bu puan silinme cezası çok kötü etkiledi. Özellikle Tsubasa'yı. Celta Vertigo'yu da etkiledi.
Aynen. Onlar da kazanmıştı galiba.
Evet, o, sadece iki takım kazandı büyük ihtimal Steteskop maçını. <laughs> İkisinin de puanları gitti.
Yani o kadar kazanmışken e, ligden çekilmeleri de biraz dramatik oldu. E, şahsen bence e, çok ayrı bir konudan bahsedeceğim. Röportajlara çok radikal bir karar olduğunu düşünüyorum bir puanın.
Evet, kesinlikle.
Tabii bir ceza alması gerekiyor. Ama puan cezası röportaj için fazla olduğunu düşünüyorum. Bir revizasyon şart gibi düşünüyorum. Hani onun teklifini sunarım belki. Fikir gelirse aklıma. Onun dışında aynen.
iki değil de üç maç mesela daha iyi olabilir.
Ya çünkü şey oluyor. Şimdi e, kaybetmiş oluyorsun. Arda arda iki maç var. Ki genelde o aşağı takımlar e, puan sıralaması olarak aşağıdaki takımlar daha çok etkiliyor. Bu morali daha çok sıkı bozuyor.
Evet.
E, ya da ortadaki beş altı dalgalanma oluyor çünkü bir yeniyorsun, bir kaybediyorsun, bir yeniyorsun, bir kaybediyorsun, bir kazanıyorsun, bir kaybediyorsun.
Evet.
Ondan hani dediğim gibi üç maç bak mantıklı olabilir. Çünkü bir puan gerçekten hani mesela sizin için ve Nükleo için mesela.
Çok önemli. Evet.
Tamam, Nükleo bir şeyden dolayı değil. Onunki ayrı bir mevzudan kaynaklı ama e, <laughs> röportaj için daha ılımlı yaklaşabilirmişiz yani.
Evet.
Onun dışında e, aynen Steteskop için bu konuşuldu komitenin içerisinde ve şöyle bir konuşma geçti.
Steteskop.
Tabii bu iç işleri aktarmak değil. Ne, orada ne konuştuysak zaten biz de aynen şeffaf ve şöyle.
Şeffaf bir komite var.
Orada ne karar versek zaten uyguladık. Siz ne biliyorsanız biz onu konuşmuşuz zaten. Ve dendi ki başta ne yazdıysak e, onu uygulamamız lazım. Değişecekse sene sonu düşünürüz. Şu an bunu uygulamamız lazım. Yoksa haksızlık olur diye düşünüldü.
Evet.
Ondan dolayı başta kuralı böyle yazdığımız için, böyle yazıldığı için onu uygulamış olduk.
Diğer puan silme peki Nükleo ve Tsubasa. Onun hakkında böyle silinmeli mi yani?
Nükleer Tsubasa. E, şahsen evet. Çünkü e, röportajdan ziyade daha radikal durumlar. E, sebebi de şu an çok hani objektif olmaya çalışacağım. Senenin başında çok fazla olay oldu.
Evet.
Cidden. Bu bazı takımların motivasyonun kırılmasına da sebep oldu. Çünkü biri çıkıyor, hakeme Fenerbahçe Galatasaray gibi çıkışıyor. İşte bizim üstümüze oyunlar oynanıyor diyor. Sonra biri çıkıyor, buradan e, lütfen bazı derin kuruluşların benim üstümde oyun oynamasını rica ediyorum.
<laughs>
<laughs> Ben bu sözümden sonra sene başına çok oldu. Ee, çıkıp biri hakemle tartışıyor. Ya bu böyle olacaksa böyle, bu işler böyle gitmez deniyor. Bir taraf çıkıyor, e, birini tehdit ediyor. Çıkışa gel diyor. Ne bileyim biri hocayla konuşurken tartışıyor. Durmadan Necmettin Hoca'yı çapraz atış alıyorlardı. Adam hocamız maç izlemeye gelemiyordu yani şimdi. Ee, öyle sıkıntılar yaşamıştık. Şu an Allah'a şükür bir durgunluk oldu. Şu an cezalarında ondan bir caydırıcılığı olduğunu düşünüyorum.
Peki. Bu çıkan tüm kavgaları göz önüne aldığımızda Kavgası en ikonik olan adam kim sence?
Abi komik olan. Şimdi <laughs> kimi söylesek acaba? Kavga. Sence hangisi? Bana <laughs> yardımcı ol bana. Bir sürü var çünkü.
İlk üç yapacak olursam biri zaten tahtın en üstünde duruyor. Kral tacı onda. Birinci numara kardeşimdir.
Eyvallah.
İkinci e, Hakan çok yani e, ceza aldı. Müebbet yedi tabiri caizse.
Ne diyor ya?
E, ikinci odur.
Üç tane şeydir. Üstümüze oyunlar oynuyor.
<laughs> Üçte üstümüz oyunlar oynuyor olabilir. Onu bilmiyorum. Şimdi şok oldum zaten. Üç de olabilir.
Ya şey oldu. Şimdi biraz da bir refresh tazelemek gerekiyor olayları da. Sizin olayda mesela Tsubasa yüklü olaylarda ben yoktum. Sahada yoktum. Bir olay oldu. Onda da yokmuşuz yani. Orada e, en sıkıntılı durum bak mesela bizim olay da var. Bizde de bir tehdit meselesi oldu.
Sizden de birisi bir sene ceza yedi galiba.
Aynen. Yusuf Esat bayağı Yusuf.
Ha evet.
O neden yemişti?
Esat Bayar.
Arkadaşım.
Onu da alabiliriz bir kişi belki.
Yok, küçük bir durum yok çünkü e, Yusuf'un öyle absürt bir hareketi olmadı.
<laughs>
Onun tek sıkıntısı küçük bir söylemdi. Yoksa Yusuf yanlış bir şey yapmadı aslında. Kaptan olduğu için söylemiyorum. <laughs> e, sebep şurada. Biz saha içindeyken şimdi River Plate'le maç yapıyoruz. E, nabız çok yüksek. Çünkü şimdi o maçın hikayesini de anlatayım biraz. River Plate'de de hani şey olmasın. E, maç karşılıklı biraz agresif geçti. Bir oyuncumuzun ensesine rövaşata geldi. Orta sahada. Yani konunun absürtlüğü burada. Tabii şu an ligden çıktı. Abimize selam olsun. Ee, sonra işte kemik sesleri geliyor. Bizim hücumcular biraz şey, hafif e, topla oynayan oyuncularımız olduğu için biraz, tabii burada biraz tüyo vermiş oluyoruz ama fiziksel oynadığında biz biraz şey oluyoruz.
Dağılıyor mu?
Dağılma demeyelim de hani oyunumuzu tam sahaya yansıtamıyoruz.
Kalem var mı not alalım.
Bir kere izledim mi görülen bir şey zaten. Yani çok not almanıza gerek yok. Herkes uyguluyor üstünüzü zaten.
Beşincilik yarışı için güzel bir tüyo. Teşekkür ederim.
Tabii. Burada Anjiyo Milan'a selam olsun. Sövecekler arkamdan olsun. Ya sıkıntı şurada. Orada nabız yükseldi. Bize hakeme tepki gösterdi. Şimdi yirmi tane faul alıyor, üç tane kart çıkıyor. Biz tabii çok faul yapmıyoruz da biz de bir sekiz yedi tane yapmışızdır. Nabız yükseldi çünkü. Hadi on olsun. Ee, biz de tepki gösteriyoruz otomatik olarak. Karşı takım da şey hani ortalık biraz curcuna oldu. Yusuf birazcık nabız yükselince çıkıştı hakeme. İşte ya hiç faul vermiyorsun, kart vermiyorsun, sen nasıl hakemsin tarzında. Haklıydı. Aslında benim vermem gerekiyordu tepkiyi orada. Ama hani o zamanlar hakeme karşı yapılan hareketler biraz hassastı. Şimdi olaylar falan olduğu için çok fazla tepki geliyordu.
Evet.
Direkt kırmızı yiyorsun mesela hakeme bir şey deyince o zamanlar caydırma için.
Evet.
Bir şey demedim. Baktım Yusuf biraz şey yaptı. Karşı takım da cevap vermeye başladı. İşte şöyle bir tepki olarak. Biri sonradan şey dedi. O da arkadaşım da şimdi şey yapmayayım. İstiyorsan gel çıkışta konuşalım tarzı bir şey oldu.
Hmm.
Fakat ben orada e, gerçekten hani bir agresiflik olduğunu hissettim ama çıkışta gel dövüşelim dediğini düşünmüyorum arkadaşım. Tanıyorum. Ama biraz e, nabzı yüksek, agresif bir arkadaşım olduğu için dışarıda tartışalım, gel konuşalım manasında dediğini düşündüm. Baktım Yusuf da delilendi. Karşılıklı takımlar birbirine girmeye başladı.
Ha, o da arkadaşın River Plate'de mi oynuyor?
A- Aynen. River Plate'deki Terşen de arkadaşım.
Aa. Hmm, çok iyi.
Ee, şimdi ben dönem üçte kaldığım için o dönem beş şu an, ben dönem dördüm. Sevdiğim gibi bir arkadaşım ama baktım takımlar birbirine giriyor. E, biz takımları ayırmaya çalıştık falan. Bayağı curcuna çıktı. Membra'nın maçı vardı yanlış hatırlamıyorsam. O oyuncular da geldi. Liverpool neydi?
Memnun da bizim maçta da girdiydi ya.
<laughs>
<laughs> Her maç.
Onlar şey yapıyor. Tunus araya ayırmak için doldurdu bölge.
Devran harbi.
Güzel bir görev.
Ayrıştırıcı güç.
A- Ayırdılar falan, dışarı çıktık. Dedim işte dilekçe yazacağım ben falan dedi Yusuf. Ki haklıydı yani, yazmalıydı da. Tamam dedim. Yazacağız. Sonra hoca ile konuşuyoruz. Şimdi hocanın da maçı vardı orada. Ee, Necmettin Hoca'nın. Konuşurken laf arasında kendini ifade ediyor ama laf arasında e, komite ile e, disiplin kurulunun bir laf gitti o arada nabız yüksek olduğu için. O laftan sonra bu e, disiplin kurulunca hoş karşılanmadı.
Hmm.
Çünkü işleyişi bir e, söylem vardı orada. Bundan dolayı yedi aslında cezayı. Ki şahsen ben şöyle de düşünüyorum. Eğer orada laf etmeseydi tehditten dolayı zaten e, Ferhat ceza yedi. O zaman dört maç yemişti galiba. dört beş
Evet.
dört beş
maç yemişti.
beş beş yemişti diye hatırlıyorum.
beş yedi.
Yani Yusuf orada ceza yemeyecekti büyük ihtimal.
Ha, sağ dışına taştığı için mi?
Evet.
Bir senede bir tık fazla olmuş gibi ama
O konuda da ben söyledim kendimce bir şeyler. Ama kendi takım oyuncusu olunca çok da bir şey söyleyemedim. Ee, dedim hani Yusuf'la konuştuk. Bir dilekçe yazalım falan diye. Ha, verilmiş bir ceza. Ee, sizin tartışma biraz, Memran'ınki de öyleydi bir aralar. Memran'da da öyle, şimdi görünce aklıma geldi. Tartışma biraz ee, evet.
krampon attı galiba benim ama.
O direkt hakeme karşı
<laughs> Kim attı onu?
<laughs> İl, İlber krampon.
Üçüncü olma o zaman. İlber. İlber üçüncü abi o zaman.
Ar- Arda, Arda Turan gibi.
Aa, adam ikonik ya.
Oğlum iki de olabilir bu arada İlber.
Beni de zorlar yani.
Yok, yok seninkini zorlamaz.
<laughs>
Senin namın da izlemeyenleri bile vardı yani, öyle diyeyim ben. O maçta bir de bayağı tartışılır oldu.
Ya bu arada ben o maçta kırmızı falan hiç ka- e, tartışmaya bile girmedim maçın içinde ama
Normalde agresif oyuncu olduğunu herkes biliyor. Ama cidden
o maç çok sakindim ama garip.
geçen senelere göre şu an zaten daha durgunsun. O maçta kart yemeni de ben açıkçası bilmiyorum ya.
Ya ben işin komik tarafını söyleyeyim. O maçta bir kırmızı daha yiyen var. Kadim oyuncu Ufuk Kavyer. Ve karşısında kim vardı?
Timur.
Timur.
Timur. Ya Ufuk'un söylediği şey şu. Ne o bana tokat attı, ne ben
Ha, bizim,
Evet.
ona tokat attım.
bizim adam da onu diyor. Biz, ben de gördüm onu, şöyle yapıyorlar. Hani şöyle tutuyorlar birbirlerini. İkisine kırmızı bir baktık on beş maç ceza gelmiş hani.
Biz de şaşırdık yani.
Hakem de bilmiyor bence niye vermedi kırmızıyı.
İlk onları gördü. Boylar uzun <laughs> galiba.
Evet.
Ufuk'un olayla da alakası yok çok fazla aslında. Timur'un da belki yok.
Timur zaten yoktu yani.
Yani orada Ufuk da biraz şaşırdı. Buradan Ufuk'a selam olsun. Yani güzel bir maç, değişik bir maçtı başlangıçta ama sonrası tabii serbestlikler hoş olmadı.
İstersen artık şeye geçelim. Ee, geçen haftanın sonuçlarını yorumlamaya.
Zaten
Hadi bakalım.